Evet, bu videomda hemşirelere seslenmek istiyorum. Bütün hemşireler çok iyi biliyorsunuz ki Almanya'da işiniz bugün hazır. Almanca bilirseniz. Yani şunu anlıyorum çünkü pek çoğu bize yazıyor. Ben o gelen mesajlardan değerlendiriyorum. Ya Almanca öğrensem bile nasıl olacak ki gibi bir soru işareti var akıllarında. Biz o Almanca bilen herkese denklik alabiliyoruz. Almanca bilen herkesi hastaneye yerleştirebiliyoruz. Nasıl olacağını da size seve seve izah edebiliriz. Fakat yani iş sizde bitiyor. Yani sizin Almanya, Türkiye'de Almanca bilen tek bir hemşire bile kalmadı. Hepsi Almanya'ya geldiler. Çok istisnalar hariç. Dolayısıyla bizim kursumuza katılabilirseniz sizin Almanya'ya gideceğinizi ve iş bulacağınızı garanti ediyoruz. Hiç kuşkumuz yok. Onun için bize yazın. Biz size detaylı olarak bu bilgiyi vereceğiz ve bir an önce bu kursa kaydolun. Bir yıla kalmaz Almanya'da işiniz hazır olacak.